Arkadaşlar bugün kardeşimle beraber Siren, Siren Kafa'nın olduğu evin oradaydı arkadaşlar şu anda.
Çatıda. Balkonda çabardıda.
Evet, balkona çıktık arkadaşlar şimdi.
Çok ses var atıda.
Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Evet, şurada işte
Atıda. Bu da çatısının evi.
yok.
Bahçe var burada.
Ya evet, şurada işte ee, böyle çatıda şeyi var. Siren Kafa'nın yavruları, bebekleri.
Evet. Bakın.
Bakın, bakın arkadaşlar.
Bakın burada. O da bakın.
Arkadaşlar, arkadaşlar ne oluyor arkadaşlar? Her yer kara, karanlık olup gidiyor. Bu ne arkadaşlar, ne oluyor?
Artık çok ses var. Yoğuyor burası.
Arkadaşlar ışıklar kapanıp açılıyor bak.
Bakın artık.
Yine bak. Ne oluyor arkadaşlar?
Bakın artık orada çatısının evi.
Bakın. He he. Tamam, normal haline getirdi. Ay bakın gördünüz mü? Şurada bir tane bina var ya, o Siren Kafa'nın evi. Yani şöyle bakın şu.
Öyleydi ama gerçek.
Arkadaşlar şurada bir tane merdiven var ya.
Gerçekten gerçek artık.
Evet, merdiven var ya, oradan insanların tuzağa düşürüp evine gelmesini sağlıyor.
Evet.
Şurada bir kapı var, demir kapı. Oradan hiç kimse geçemiyor.
Artık da.
Sadece yavruları geçiyor. Şu evin hepsi kırk metre. Yani şu binanın hepsi kırk metre.
Evet. Çok güzel artık da.
Siren Kafa işte orada yaşıyor. Ben gördüm ve gittim. Virüs olmadan önce oradaydı arkadaşlar. Şurada şöyle kocaman bir bina ve parmağım kadar görünüyor ama bayağı büyük arkadaşlar.
Artık da. Artık da. Artık da. Artık da bir şey söylüyorum.
Bakın işte koronavirüs var ama sosyal mesafeyi şey yapmadan hala futbol oynuyorlar rahat rahat.
Artık da size söylüyorum ama evet sana olarak göstereyim.
Abi ne oluyor? Abi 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 Hira ne oluyor böyle? Hira abi dur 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 dur.
Ama ama.
Siren Kafanın sesi. Dur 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 dur. Mi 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 mi. What? What? Abi Siren Kafanın sesi bu. Siren Kafanın sesi, yemin ederim. Duba buba buba. Abi ayarlarla oynuyor. Abi ayarlar. Abi ne oluyor? Abi dünya ne oluyor? Dur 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 dur. Abi kulağım sağır olacak. Dur dur dur. Arkadaşlar ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar ne olduğunu bilmiyorum. Dur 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 dur. Aa kulağım. Dur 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 dur. Aa kulağım. Arkadaşlar kulağım bir ağrıyor. Kulak ses patladı gibi oldu. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Kardeşim. Dur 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 dur. Abi ses gidiyor iyice. İyice ses gidiyor. Abi ne olacak ya? Sen kafa gelirse çok kötü olur. Hira.